Yar testine dolaydım, akan sular olaydım, yar testine dolaydım. Gelin olduğun gece ben yanından olaydım. Diloy loy, diloy loy, Asiyem ben kara yazılıyam. Gelin olduğun gece ben yanından olaydım. Diloy loy, diloy loy, Asiyem ben kara yazılıyam. O yara bak bu yara, insafsız bu yaram var. Ciğerim göz göz oldu ile her yanımdan yaram var. Diloy loy, diloy loy, Asiyem ben kara yazılıyam. Ciğerim göz göz oldu ile her yanımdan yaram var. Diloy loy, diloy loy, Asiyem ben kara yazılıyam. Gece tatlı şey oldu.